Herkese merhabalar. Bugün çok uzun ve yorucu bir gündü. Zor fırsat buldum bu, bu videoyu çekmek için. Üstün yetenekli çocuklarımızla ilgili bugün görüşmek istiyorum, konuşmak istiyorum sizinle. Çünkü üstün yetenekli çocuklarımız bazen okumada, bazen matematikte ve bazı alanlarda zorluk çektiklerinde genelde ya bu çocuk üstün ama neden burada zorlanıyor gibi bir yargı oluyor. Ee, bakın bu anlamda biz hatta e, çok zaman okuma güçlüğü çekiyorsa iki kere özel deriz, üstün ve disleksi, veya matematikte zorlanıyorsa yine diskalkuli ve üstün zekalı ya da tamamen duygusal, özgüven ya da psikolojik problemler sebebiyle de üstün olan performansını, potansiyelini performansa da dönüştüremiyor olabilir. Bunun altında yatan bilişsel, akademik, duygusal, psikolojik nedenlere bakmak gerekir. Şimdi şöyle sizinle bu konuyu e, yine kitabımdan bir bölümle paylaşmak istiyorum. E, biliyorsunuz ki yüksek potansiyelli çocuklar, üstün zekalılar bilişsel yeteneklere gerçekten üst performansta sahip oluyorlar. Ama bazen okumada, matematikte, yazmada, farklı alanlarda zorluklar yaşayabiliyorlar. İzafiyet kuramının dahisi Albert Einstein ya da Mona Lisa'yı sanata kazandıran deha ressam yine Leonardo da Vinci, disleksili ünlüler arasında. Ya da e, üstün yetenekli olup matematikte çok fazla problem yaşayan çok sayıda yine e, sözel anlamda dahilerde bulunabiliyor. Normal ya da parlak zekaya sahip olanların yanı sıra üstün zekalı çocuklarda yine e, sosyal, ak- akademik, duygusal, psikolojik ya da akademik problemler yaşayabilirler. E, üstün zekalı bireylerin başarılı ve üretken çalışmaları gerçekten bizler, bizler için çok önemli. Çünkü genelde e, çok kritik buluşlara ve uygulamalara e, biliyorsunuz ki imza atabiliyorlar. O yüzden de onların yüksek olan potansiyellerini biz bilişsel olarak destekleyerek, zorlandıkları alanları destekleyerek performansa dönüştürmelerini sağlamamız çok çok önemli. E, itiraf etmeliyim ki çalıştığım çok sayıda üstün zekalı, parlak ya da yüksek potansiyelli çocuğun e, zorlandığı alanlarda gerçekten zorlandığı incecik o alanı tespit ettiğinizde o kadar hızlı performans alabiliyorsunuz ki en önemlisi de onların e, Mutluluklarını görmek, özgüvenlerinin yerine geldiğini görmek gerçekten çok sevindirici oluyor. Hepinize sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Görüşmek üzere. bir yedi Ekim biliyorsunuz ki bizim okuma anlamında önemli bir farkındalık haftamız. Herkese sevgiler, sağlıklı günler.